Evet, Yaşayan Ozanlar Okuma Grubu'nun kanalına hoş geldiniz. Bugün burada Trakya'nın Yıldızları adlı derleme kitabımızın yazarları ve okurları bulunuyorlar. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için hepinize. Sırayla yazarlarımızı tanıyor olacağız. Bu çevrim içi söyleşiyi bunun için tasarladık. Daha önce bir tane yüz yüze söyleşi yapmıştık ama daha çok okura ulaşabilmek adına, e, derleme kitabımızın amacını anlatabilmek adına ve yazarlarımızı tanıyabilmek adına böyle bir etkinlik planladık. Öncelikle okurlarımıza ve yazarlarımıza hoş geldiniz diyorum. Dinleyicilerimize de selamlar gönderiyorum buradan. E, Trakya'nın Yıldızları projesini ben kısaca bir anlatayım. Amacımız Trakya'yı edebiyatta daha tanınır kılmaktı. Bu ne demek? E, bazen ben bu e, afişi çıkardığımda şöyle e, ulaşanlar olmuştu bana. Ben Trakyalı değilim, yine de derleme projenize katılabilir miyim? Tabii ki, neden olmasın? Amaç burada Trakyalı olmak değil, Trakya'yı anlatmak. Çünkü biz edebiyatımızda Trakya'nın temsilinin az olduğunu fark etmiştik. Bu ihtiyaç üzerine doğmuştu bu proje. Ve Trakya'nın Yıldızları adı da iki anlamlı olarak kullanmıştım. Bir, her şeyden önce buradaki yıldızlar sizlersiniz. Yani içer, içeriğindeki yazarları kastediyorum yıldızlardan. Bir de Trakya bir atmosfer olarak gözümüzde canlandırmak istiyorum. Trakya'nın gökyüzünü, Trakya'nın o ayçiçekleri tarlalarını. Yani e, zaten içerikte de hem akademik yazılar var, hem şiirler var, hem öyküler var. Yani kurgusal metinlerle akademik metinler, bilgi veren metinler iç içe kaynaştı. E, tür konusunda ben yazarlarımı sınırlandırmadım. Sadece tek istediğim onlardan e, içerikte Trakya'dan bahsetmeleriydi. Yani bir öyküde e, atmosfer olarak arka planda da görünebilirdi burada Trakya'mız veya doğrudan Trakya hakkında bilgi veren yazılar da var. E, şu anda aramızda yok ama mesela Osmanlı arşivinden veriler çıkarıp, belgeler çıkarıp Trakya ile ilgili belgeler yazanlar var. E, Trakyalı olmak gerekmiyor yani Trakya'yı anlatmak için. Ben buradan kalkıp Karadeniz bölgesine gidip Hayri Bey gibi oraya taşınıp mesela oraya hayran kalıp orayla ilgili de bir şiir yazabilirim, bir öykü yazabilirim. Türkiye'nin her yeri çok güzel, her yeri gerçekten çok zengin. E, her bölgede de ayrı ayrı e, ilham veren hikayeler var. Bizi ilhamla dolduran e, efsaneler, sözlü edebiyat ürünleri, masallar, derlenecek o kadar çok konu var ki her yerde. Biz burada Trakya'nın çok az bahsedildiğini sadece fark ettiğimiz için, yani Trakya'dan çıkan yazarların, şairlerin e, Trakyalı olarak tanınmadığını fark ediyoruz.
Nasıl?
İstanbul buraya yakın olduğu için İstanbul'da da büyük bir şehire ka- e, kapılıyorlar belki de, bilemiyorum. Mesela Volkan Konak deyince herkes nereli olduğunu bilir. Yaşar Kemal'in herkes bilir mesela, Çakır Dikenlerini o kadar anlatmıştır ki bize. Değil mi? O Çukurova yöresi gözümüzde canlanmıştır. Yaşar Kemal'in nereli olduğunu herkes bilir. Ee, Akdeniz bölgesini anlatacağını bilir. Ama bir e, Trakyalı yazar ve şairler için böyle bir şey söz konusu olmadığı için bu projeyi gerçekleştirdik. Çok da ilgi gördü. Okurlardan ben aldığım ilgiden çok memnunum. E, Trakya'yı bir kapakta görmek çok hoşumuza gitti. Bunun devamı gelsin diyenler oldu. Bakalım. Yani şimdilik Projemizi tanıtalım, kitabımızı tanıtalım. İlerleyen süreçte neden olmasın, yeni fikirlere de açığız. Belki bu şekilde devam edebiliriz. Benim amacım dediğim gibi şu anda olabildiğince bu e, projeyi daha çok okura duyurmak. Bu kaydı da o yüzden yapıyoruz. Şimdi e, ben çok konuşmak istemiyorum. Editör olarak anlatacaklarım bu kadar. E, alfabetik sırayla yazarlarımıza söz vermek istiyorum. E, Sayın Ali Yurtseven. Buyurunuz Ali Hocam. Neler söylemek istersiniz?
Her- Herkese iyi akşamlar dilerim. E, bu ekiple olmaktan mutluyum. Bugün burada da bulunmakta da mutluyum. E, bu e, Trakya'nın Yıldızları ilk önce e, Sibel Hocam bahsettiğinde e, Allah Allah dedim, çok geniş bir e, kapsamı çünkü Trakya çok geniş bir yer. E, Yani çok fiziki ve coğrafi olarak da çok e, farklı bir yer. Bir kısmı bizim tarafta, bir kısmı e, diğer Balkan ülkelerine dağılmış tarafta falan dedim. Acaba Trakya'nın Yıldızları nasıl bir proje olabilir veya bu projeye nasıl bir katkı olabilir diye düşünmüştüm. O dönemde işte ben de kendim arada bir e, e, şiir ve hikaye de yazıyorum. Hatta yayınlanmış bir tane şiir ve hikaye kitaplarım da mevcuttur. E, kendim o dönemde yazdığım bir tane farklı bir hikayem vardı. Daha doğrusu e, şey tarafında, Marmaris tarafında geçen bir hikaye vardı. E, kurgulamasını falan yapmıştım. Hatta bir iki paragrafta başlamıştım yazmaya. Ya dedim ben bu zaman bu Trakya'nın Yıldızları bu projeye katılayım. Bu Trakya'nın Yıldızları'yla katıldığımda, bu kitaptaki projeye katıldığımda dedim hikayeyi Trakya ile Marmaris arasında bir git gel yapayım dedim. Hikayemde yazdığımda bu Ege, Ege'nin iki yanı, bu Trakya'nın yıldızlarından olan hikayemde e, onu şey yaptım. Mavinin iki yanını, Ege'nin iki yanıydı. Sonra Mavinin iki yanı olarak yayınladım. Yani verdim daha doğrusu Sibel hocama. E, burada bu de işte Trakya kültüründen çok belki giremedim, bahsedemedim ama olay belki Trakya'da da çok da geçmedi ama köken olarak e, oradaki gelen insanlarla bir eyleriyle kurguladım. Ben de suyun öteki tarafı denilen yerden aile kökenlerimiz oradan geldikleri için göç bir muhacir çocuğu olduğum için oradan ben geldim ve oradan alakalı olarak ailemden duysa odakladım ama e, geliş tarafını Edirne'den başlattım. Ve işte öyle ki Yunanistan'daki bir e, şeyin e, bir ailenin e, Türk dostu bir ailenin ve Dedesinin Atatürk'le karşılaşmasıyla birlikte, daha doğrusu Mustafa Kemal'le savaşta karşılaşmasıyla birlikte öyle bir küçük bir kurgulamayla birlikte Sibel Hocama gönderdim. Sağ olsun bayağı uğraştı çünkü ben farkına varmamıştım. Bir iki tekrarlar falan oldu. Bayağı da kendisi de çalıştı o konuda. Bu konuda da teşekkür ederim. Güzel bir şey çıktı ve o da yayınlandı.
Estağfurullah, işimiz o.
E, kitap aldığımda yani içi de dolu dolu ve her türlü şey var. Sibel Hocam'ın dediği gibi tarih var, kültür var, işte göçmenlikle alakalı ve diğer tarafta bu tam kültürü yansıtan, oradaki kültürü.
Hocam biraz yavaşlıyorsunuz. Hı hı. Siz duymakta biraz zorlanıyoruz, yavaşlıyorsunuz. Sanırım internet bağlantınız.
Ha, zor, zor, ben uzaklaşıyorum biraz da şöyle yapayım.
Hı hı.
Trakya kültürünü yansıtan ve tiyatro kültürü, Trakya kültürüyle alakalı olarak yaşam standartlarını anlatan ve nereden ne geldiğini görebileceğimiz tarihsel olarak da bakacağımız güzel bir derleme oldu. İyi ki bu derlemedeyim ve keyifle de okuyorum ve okutuyorum. Ve sağda solda tanıtımları falan da yapıyorum kendi açı, açımdan derlemede ve ben bu konuda da yani rahatım ve mutluyum. Herkese de teşekkür ederim ve bu grupla olmaktan da memnunum zaten.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, iyi ki katıldınız. Biz de çok memnunuz yaptığımız bütün etkinliklerden.
Sağ olun.
İnşallah yüz yüze etkinliklerde de bir araya gelmeyi.
İnşallah bakalım hocam.
Ee, dediğim gibi öyle sık sık derleme kitap çıkaran bir yayın evi olmayacağım. Bunun gibi manalı e, çalışmalar olursa ancak hani böyle şeyler yapacağım. Ama bu ekibi de e, bu heyecanla bir araya toplayabilmiş olmaktan dolayı da ben de gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Evet, e, Elif İpek Bilek, sayın akademisyen yazar. Siz dinleyelim. Buyurunuz.
Merhaba. Sesim geliyor değil mi?
Evet, geliyor.
Geliyor.
Hı hı.
Ee, öncelikle kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ee, derleme eserim hariç e, yayınlanmış dört kitabım var. Ee, şu an beşinciyi ve aynı anda <laughs> altıncıyı yazıyorum. E, derleme eserlere de fazla katılmıyorum. Şimdiye dek tek bir tane eser derledim. E, farklı eserlere de katılımda bulunmuyorum. Çünkü az önce Sibel Hocam'ın dediği gibi gerçekten bazen sadece derlemek için derleniyor eserler. E, düzgün bir teması olmuyor, e, manalı yazılar olmuyor. E, her gelen kabul ediliyor. Yani eserler e, içerik olarak e, farkındalık yaratan içerikleri seçmek yerine e, sayfa sayısını doldurmak için seçiliyor. Bu sebeple ben e, antolojilere biraz mesafeli biriyim aslında. Ama bu tema e, tabii ki de Sibel Hocam'ın e, elinden çıkan hiçbir çalışmanın kötü olabileceğini düşünmüyorum zaten. E, ama bu tema gerçekten bana anlamlı geldi. E, Trakya'nın edebiyatta yeterince temsil edilmediğinin zaten hepimiz farkındayız. E, o yüzden duyduğumda katılmak istedim. E, içimde gerçekten bir heyecan da belirdi. Ama yazmak benim için hiç kolay olmadı. Yazmaya başladığımda çok yazıyorum. E, ama o başlayabilme me- meselesi beni çok zorluyor.
E, bu aşamada nasıl bir eser gönderebilirim, Trakya ile ilgili ne yazabilirim, e, metnimin türü ne olacak, buna hiç karar verememişken e, yine bir gece, artık antolojinin eserlerin teslim tarihinde çok az bir zaman kalmıştı ama e, Sibel Hocam'ın yayın evinin hesabından paylaştığı bir şeye denk geldim. E, ve o paylaşımda şöyle bir cümle vardı. Kalbini harekete geçiren duygular kalemine güç verir. E, o anda ve gerçekten e, gerçek anlamda bir ışık yandı zihnimde. E, zaten ben genel olarak da yazdığım eserlerimde hep e, beni harekete geçiren duygular, iyi veya kötü fark etmez neyse, e, olayları kurgulayıp kendi duygularımı aktarırım. Yani olaylar kurgudur ama duyguların hepsi gerçektir kitapta. Hepsi yaşadığım, hissettiğim e, hislerdir. Böyle olunca e, o süreçte e, yaşadığım, yakın zamanda yaşadığım belirgin hisler vardı üstümde hala atamadım. E, onları atmak için de çok güzel olabileceğini düşündüm. E, ve yaşadığım kırgınlığı e, Trakya'nın rüzgarına bıraktım. E, Trakya'nın rüzgarı da hislerimi işte Tekirdağ'ın e, bağlarından Şarköy'ün tuzlu rıhtımına ya da Kakava'nın ateşine kadar her yere taşıdı. E, hislerime bir Trakya turnesi <laughs> yaşattık aslında. E, ve oradan da e, bir deneme metni çıktı. Esere böyle bir katkı sunmuş oldum. Aslında tamamen duygu ağırlıklı bir metinde. Herhangi bir olay yoktu. E, ama duyguların tamamını e, Trakya ile özdeştirdim. Yani Trakya'da meşhur ne varsa, e, gidilebilecek yerler hepsini metinde geçirmeye çalıştım. E, sonra ortaya Trakya'nın Rüzgarı metnim çıktı. Zaten Trakya'nın da e, her yerinde yaşamış biriyim belli bir sürede olsa. Tekirdağlıyım. Tekirdağ'da doğdum, büyüdüm zaten. E, Kırklareli'nde de yaşadım, Edirne'de de yaşadım. O yüzden fikir gelince yazmak, evet, hiç zor olmadı yani yazmak.
Dokuya hakimsin yani.
E, güzel bir proje oldu. Son dakika yetiştim e, ama yetiştim yani. E, çok anlamlı bulduğum bir proje. Devamı olursa da mutlaka katılmak isterim.
Çok teşekkürler. Çok da anlamlı bir konuşma.
Emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok da anlamlı bir konuşma yaptın gerçekten. Elif yazınca çok rahat yazıyor. Yani böyle zorlanıyormuş gibi anlatıyor ama aslında çok çabuk ve çok rahat yazıyor yani.
<laughs>
Çok da akıcı bir dili var. Ben çok beğeniyorum yazdığı her şeyi. Başarılarının devamını diliyorum. Hatta on sekiz yaşından küçük, yani çocuk denecek yaştayken yazar olmuş bir arkadaşımız.
Teşekkür ediyorum.
Yani çocuk yazar kategorisindeyken e, yazarlığa başlamış ve oradan devam etmiş. Yani yeteneğini çok erken keşfetmiş bir yazarımız. Bakalım inşallah yolun açık olsun. Ee, evet Hayri Bey, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Hayri Varol, buyurunuz.
Efendim iyi akşamlar herkese. Ee, ben aslında e, Samsun Bafra doğumlu bir arkadaşınızım. Ben buradayken dahi, yani daha önce Trakya'yı hiç görmeden, e, içimde bir şeyler e, beni Trakya'da, o bölgede seyahat ettirirdi. İlgimi çekerdi benim. E, ben bunu şuna bağlıyorum. Hani belki şuna bağlıyorum bunu, bunu ben. E, bizim e, Bafra bölgesinde, bu bölgede e, mübadiller vardır. Bunların hikayeleriyle büyüdük sayılır. E, ve bu hikayelerde benim yönümü hep o yöne çevirdi. Daha aklımda yani Trakya'nın yolu ne taraftadır, Tekirdağ ne taraftadır, Edirne ne taraftadır bilmezken e, benim ruhum o bölgede seyahat etmişti. Daha çocukluğumdan bahsediyorum. Sonra kader bizi aldı götürdü. Tekirdağ, Çerkezköy'e yerleştirdi. otuz üç yıllık bir geçmişim var benim Çerkezköy'de. E, son bir buçuk aydır da otuz üç yıl aradan sonra tekrar yine doğduğum topraklara geldim. Şimdi o süre içerisinde ben e, Trakya'yı ve Trakyalı'yı çok sevdim. Trakya'da gezmekten, Trakya'nın köylerine gitmekten e, çok keyif duydum. Ve Trakya'nın o köylerinde gezerken de mesela şimdi bizim e, Çerkezköy, İstanbul'dan çıkınca hemen Çerkezköy'e ayak basıyoruz. Çerkezköy'den yönümü işte saray tarafa, Kırklareli tarafa döndüğüm zaman bu şey değil yani e, benzetme falan değil. Direkt yaşadığım duyguyu aktarıyorum size. Çerkezköy'den e, saray yönüne, Vize yönüne, Kırklareli yönüne döndüğüm zaman direkt o hikayelerin içerisine giderdim. Sanki o dönemde e, dinlemiş olduğum veya okumuş olduğum e, bir e, Batı Trakya göçünün anlatıldığı bir hikayenin içerisindeydim. E, o göçler canlanırdı gözümde. Ondan sonra işte o hangi zorluklarla geldiğini, o göçlerin yaşandığını e, Trakyalılar olarak hepimiz biliyoruz. Bazen böyle bir kanunun yanında yürürken kendimi e, hissederdim. Veya ne bileyim uzaktan seyrederdim. O geniş alanlara baktığım zaman, yol boyu giderken geniş alanlara baktığım zaman hep böyle bir göç hikayeleri e, canlanırdı gözümde. Şimdi e, Trakya'nın Yıldızları bizim eserimizin adı. E, ben e, Trakya'yı da Türkiye'nin yıldızı olarak esasında değerlendiririm. Ama baktığımız zaman e, baktığımız zaman Trakya, belki hepimizin daha önceki arkadaşlarımızın da e, tekrarı olacak ama e, sanatta ve e, edebiyatta çok fazla temsil edilemedi. Bunu yüz yüze yaptığımız söyleşide de dile getirmiştik, konuşmuştuk. Orada da biraz, hatta belki süreyi de aşmıştım <laughs> anlatırken. Ee, orada da böyle bir eksiklikten bahsetmiştik ki zaten bu eksiklik hepimizin e, farkında olduğu şey ve bu eksiklikten dolayı Trakya'nın Yıldızları doğdu. Bunu hepimiz kabul ediyoruz. Buraya da işte tren istasyonlarındaki yalnız yolculara mektuplar isimli bir e, kısa hikayeyle katıldım. Şimdi ben e, bir Trakyalı, otuz üç yıllık bir Trakyalı olarak e, Doğu'yu kıskandım. Ben <laughs> Çukurova'yı kıskandım. Keşke dedim Yaşar Kemal Trakyalı olsaydı. Veya Halikarnas balıkçısı Trakyalı olsaydı. Fakir Baykurt Trakyalı olsaydı da bizim Trakya'mızdan, bölgemizden bu hikayeler, bu geçmiş yaşanmışlıklar ki her biri e, yani bir şimdi bizim e, Trakya'mızda ne hikayeleri var? Göç hikayeleri var. Orada ana yurdundan olmuş insanların yüzlerce belki binlerce hikayeleri var. Ondan sonra bizim e, Çerkezköy bölgesine, Çorlu bölgesine geldiğimiz zaman emek hikayeleri var. İşçilerin hikayeleri var. Göç hikayeleri var yine. Anadolu'nun çeşitli e, ücra köşelerinden gelmiş insanların göç hikayeleri var. Umut hikayeleri var. Anadolu'dan Trakya'ya, Çerkezköy'e veya e, civarına göç etmiş olan her bir insanın geleceğe dair beslemiş olduğu umutlar var ve her biri bir hikayeydi. Her biri bir roman konusuydu. Her biri bir belki sinema filmi konusuydu. E, benim bunları işte maalesef Trakya'da çok fazla işleyememiştik. Yazmış olduğum daha önceki e, iki romanımda da yine Trakya'yı anlatan hikayeler işledim. E, onlar herhalde burada isimlerini söylemek çok doğru değil. Çünkü Trakya'nın yıldızları üzerine konuştuk.
Yo, doğru, buyurunuz. Birbirimizi tanımak için buradayız Hayri Bey, lütfen. Yani müsaitse gösterin hatta.
Ha, ayçiçeği, ayçiçeği, ayçiçeği tarlalarına şimdi arkamdaki şeyde e, kitaplığımdalar.
Gösterin de.
Oraya uzanmayayım şimdi, görüntüyü bozmayalım. Ayçiçeği tarlalarına beton dökülürken isimli e, ikinci kitabım ilk romanım. Birinci kitabım kısa öykülerden, e, anekdotlardan oluşan e, bir deneme türünde bir kitaptı. İkincisi bir romandı. Ayçiçeği tarlalarına beton dökülürken. İsminden de anlaşılacağı gibi e, e, evet bir e, Trakya romanı ve de e, işte o sanayileşmenin başladığı döneme işaret eden e, bir hikaye.
Çok çekici bir isim, evet.
Ondan sonraki üçüncü kitabım, ikinci romanım Kazak Gölü'nde Kanat Çırpan Beyaz Kuğular. Bu da yine e, Kazak Gölü de bizim Kapaklı bölgesindeki bir mesire alanıdır. E, o alan üzerinden belki de bir gün orada e, piknik yaparken kafamdan geçen bir e, hikayeyi işte romana çevirdim falan. E, zaten böyleyim ben. Gezerken bir yerlerden böyle bir hikayeler çıkartmaya çalışırım. Kurgular yapmaya çalışırım. E, bu iki romanımda Trakya edebiyatına katkı yapmaya çalıştım. Trakya'nın Yıldızları projesini duyduğum zaman da e, geçmişten beri hep aklımda olan, kafamda olan Trakya edebiyatını veya e, az daha açalım yelpazeyi, sanatını, e, bunu besleyebilecek ve daha geniş kitlelere e, ulaştırabilecek bir eser olabileceğini düşündüm, inandım. Sizleri de daha önceden e, tanıdığım için bu ekiple, bu arkadaşlarla bu işin başarılabileceğini düşündüm ve e, hatta çok kısa bir sürede zannediyorum bu hikayeyi yazdım.
Evet, bu ara yetiştirdik.
E, bu evet, e, bu projeye dahil oldum.
Hı, doğru, kısa.
Ama e, en büyük tabii ki şeyim, hmm, beklentim Trakya'nın e, hikayelerini, işte biraz önceki bahsetmiş olduğumuz o e, ana yurtlarını bırakıp gelen insanların göç hikayelerini veya Anadolu'dan e, Trakya'ya bu e, fabrikalarla sanayileşmeyle beraber başlayan e, göç hikayelerini, işte emek hikayelerini, umut hikayelerini e, daha geniş kitlelere ulaştırabiliriz ve bir Trakya edebiyatı oluştururuz diye e, umut ediyorum. Bu umutla başladım. E, bundan sonra da arkadaşlar daha da çok heveslendiler. Bunun da farkındayım. Siz de zaten bu anlamda çabalayan bir arkadaşımsınız.
Amacımız da biraz oydu, değil mi? Birbirimizi motive etmek. Daha çok böyle eserler ortaya çıkması adına.
Tabii, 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 evet. Sonrasının geleceğini inanıyorum artık. Umuttan öte inanıyorum. Başladık. Bir Trakya edebiyatı Balkanlardan gelen e, o rüzgarı tüm Anadolu'ya ve <laughs> dolayısıyla sınırlar dışarısına da e, estirebileceğimizi düşünüyorum. Başladık.
Evet, güzel. Çok güzel bir konuşmaydı. Teşekkür ederim. Güzel bir başlangıç yaptık. İnşallah devamı gelsin diye.
İnşallah, inşallah olacaktır.
Evet, e, az bir zamanımız kaldı. İsterseniz şöyle yapalım. E, Işık'a söz vereceğim. Sırada Işık var ama sözü kesilmesin başlamışken. Küçük bir çay, çayımızı kahvemizi alalım. Bir mola verelim. Yeni link atacağım. beş dakika sonra buluşalım. Ne dersiniz? O zaman e, Yaşayan Ozanlar Okuma e, grubunun Trakya'nın Yıldızları adlı kaydının bu bölümü, birinci bölümünü burada sona erdiriyorum. Kaydı durduruyorum.